Değerli dostlar, Teknik Taktik YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yine sizi ilgilendiren kritik ve gerçek analizlerle birlikteyiz. Borsa İstanbul'a dair güncel ve doğru analizleri kaçırmamak için hemen abone olabilirsiniz. Ecogreen'in setup'ını analiz edeceğiz. Görmek istediğiniz farklı hissenin analizleri varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Özellikle Borsa İstanbul'a kote olduktan sonra otuz iki T L'lere kadar parabolik bir yükseliş içerisine girdiğini gördük. Ancak otuz iki T L'lerden karşılaştığı satışta burada özellikle on dokuz yetmiş altı dip seviyesi ve ardından yirmi Kasım seansından bugünkü seansa kadar süren bir konsolidasyon sürecinin varlığını net bir şekilde göre-, görebiliyoruz. Bu sürecin alt bandı yirmi bir T L, üst bandı ise burada özellikle yirmi üç buçukların, yirmi üç otuzların ön plana çıktığını net bir şekilde görebiliyoruz. Şu an için halihazırda yirmi üç buçukların üzerinde bir fiyatlanma söz konusu. Ancak bu fiyatlanma başladığı tarihten itibaren özellikle yirmi dört kırk iki seviyesinin ön plana çıktığını görüyoruz ki bu seviyede yaptığı son düşüşün Fibonacci sıfır üç yüz seksen iki seviyesi ve bu seviyeyi yapmadan önce esasen baktığımız zaman ne zaman ki yirmi üç buçuk yirmi üç T L bandı üzerine bir fiyatlanma, bir tepki yükselişi devreye girdiği zaman yirmi dört kırk iki karşımıza çıkmakta. O yüzden bu seviye üzerine fiyatlanma arz talep dengesinde alıcıların kuvvetini net bir şekilde gösterecektir.